Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fan motorunun bağlantılarını yapacağız. Bağlantıyı yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bu tarz bilgiler vereceğim. Videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motor ve şanzımanın bağlantılarını yaptık. Şu anda sadece motoru çalıştırmak için gerekli kabloları, su tesisatlarını dizdik ve motor çalışıyor. Motordan sonra en önemli şeylerden biri de radyatörün fanının çalışması. Yani motorun sıcaklığının 90 dereceye geldiği zaman otomatikmen fanın devreye girmesi. Bunun için elektrik tesisatını çekmemiz lazım. Şimdi kısaca size bunlardan bahsedeceğim. Fanın elektrik tesisatı nasıl oluyor? Fan nasıl otomatik devreye giriyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum ve bu elektrik tesisatını birlikte dizelim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi soketlerimizin bağlantılarını yapalım. Fana gidecek fişimizi aşağı doğru salıyoruz şuradan. Evet, bunu da saldık. Şimdi ben tek kademeli kullanacağım bunu şimdilik. Evet, birinci soketi taktık. İkincisini de şu sona takalım. Arkadaşlar aynı zamanda ben direkt fanı çalıştıracak bir tane de tuş yapacağım. Onu torpidoya koymak istiyorum. Torpidoda herhangi bir aksaklıkta bir arıza olduğu zaman fanı direkt çalıştırabilecek farklı bir tane de tuş yapmayı düşünüyorum. Evet, bunları güzelce geçirdik. Tamamdır. Evet, geldik şimdi buraya. Evet arkadaşlar, bir tanesini direkt şaseye bağlayacağız. Hemen şurada iki tane delik var. Bağlantımızı şöyle gerçekleştirelim. Bakın hemen şurada bir tane delik var güzelce. Tornavidamız nerede? Şasenin bağlantısını yaptık. Bakın güzel bir şekilde yukarıdan geliyor. Şimdi bu diğer kablo, bu göreceğiniz diğer kablo fanın eksi tarafına girmesi lazım. Evet. Bu kadar. Evet arkadaşlar, müşürün bağlantısını yaptık. Burada şasesi. Gördüğünüz gibi burada fan motoruna giden eksi kablosu var. Bu iki köşeye cırt attım arkadaşlar. Çünkü herhangi bir şekilde kablo çıkarsa fan içine çekmesin. Aynı şekilde bu tarafa da attım. Artı kablomuzu bağladık. Şimdi artı kablomuzu arkaya doğru hemen koltuğun arkasına şuradan götüreceğiz. Evet arkadaşlar, artı kablomuz burada. Akünün artı kablolarının birinden akünün yanına doğru gönderelim.
Evet arkadaşlar, bütün bağlantılar tamam. Fanın artı kutbundan direkt aküye artı kalın bir kablo çektik. Daha sonra şaseden müşüre eksi kablolarını çektik. Müşürden çıkan diğer eksiği de fanın eksi kutbuna götürdük. Şimdi test etmemiz çok basit. Bütün elektrik aksamı çalışıyor mu? Hemen burada iki fişi birbirine değdirdiğimiz anda fanın devreye girmesi lazım. Şimdi hep beraber bir test edelim. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Müşür çalışıyor mu? Onu kontrol etmemiz için arabayı çalıştırıp 90 derece ısınmasını beklememiz lazım.